Evet çocuklar, Sosyalgiller kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün beşinci sınıfları için yeni bir konu anlatacağız. Bakalım ne anlatacağız? Tabii ki Anadolu uygarlıkları konusunu anlatacağız. Haydi başlayalım. Şimdi çocuklar, öncelikle Anadolu uygarlıklarından birincisi Hititlerdir. Hititlerin genel özelliklerine baktığımızda Hititlerin genel özellikleri arasında öncelikle devletin başkenti günümüzdeki Çorum yakınlarındaki Hattuşaş'tır. Yani Boğazköy diye de bilinen Hattuşaş'tır çocuklar. Ve Hititler Anadolu'da merkezi krallığı ilk kuran uygarlık olmuşlardır. Bu kısım çok önemli bakın. Anadolu'da merkezi krallık yönetimini veya sistemini başka bir ifadeyle kuran ilk uygarlık Hititlerdir. Hititlerin bir diğer özelliklerine baktığımızda Hititler'de çocuklar Büyük Kral unvanıyla bir hükümdar bulunurdu ve devlet işlerinde krala yardımcı olan Tavananna isimli de bir kraliçe bulunmaktaydı. Aynı zamanda e, bu kraliçe kraldan sonraki en yetkili kişiydi. Yani kral olmadığında devlet işleri kime emanetti? Tavananna'ya emanetti. Tabii ki bir diğer yönetimde önemli olan unsur da Pankuş Meclisi. Pankuş isimli meclis çocuklar E, soylulardan oluşan bir meclisti. Önemli e, yetkili kişilerden oluşan bir meclisti ve bakın burası çok önemli. Bu meclis gerektiğinde kral ve kraliçeyi yargılayabilmekteydi. Yani aslında e, kralın yetkilerinin sonsuz olmadığını e, söylemek mümkün. Özetle e, devlet yönetiminde Büyük Kral isimli bir kral bulunuyor. Kralın en önemli yardımcısı, yani kraldan sonraki en yetkili kişi Tavananna isimli kraliçe ve yine Pankuş'ta yönetimde söz sahibi olan bir meclis olarak karşımıza çıkıyor. Bu arada Hititlerde kraliçenin kraldan sonra en yetkili kişi olması neyi gösterir? Şunu gösterir. Hititlerde kadına değer verildiğini ve kadınların önemli, e, önemli görevlere gelebildiğini gösterir. Hititlerin bir diğer önemli özelliğine baktığımızda anal adı verilen yıllıklar karşımıza çıkıyor. Çocuklar, bu yıllıklar şu şekilde yazılmıştır. Örneğin Hitit kralı Anadolu'ya geldiğinde ne kadar uygarlık olduğunu, ne kadar krallık olduğunu başka bir ifadeyle e, bu yıllıklarda yazmıştır. Ve ne kadarını yenip ne kadarına yenildiğini de bu yıllıklarda hep anlatmıştır. Yendiklerinden ziyade bakın yenildiklerini de anlatması oldukça enteresandır. Bu anlamda hem yenildiğini hem de yendiğini yazdığı için anal adı verilen yıllıklar objektif tarih yazıcılığının başlangıcını oluşturmaktadır diyebiliriz.
Ee, bakın o sağ tarafta görünen de çocuklar e, anal adı verilen yıllıklardan bir tanesi. Bir diğer önemli özelliğimize baktığımız zaman Hititlerle ilgili karşımıza Hititlerin neyi çıkıyor? Çivi yazısı ve resim yazısı, yani hieroglifi kullandıkları ve aynı zamanda kabartma yaptıkları sanat eserleri karşımıza çıkıyor. Bunların en ünlüleri Yazılıkaya ve İvriz kabartmalarıdır diyebiliriz. Ee, gördüğünüz gibi burada görsellerini de e, ekledim. Yazılı ve İvriz e, kabartmaları Hitit kabartma sanatının en önemli örnekleri olarak karşımıza çıkmakta. Bir diğer Hititlere ait önemli özelliğe baktığımızda çocuklar, Hititler bütün toplumların dinlerini, yani o dönemde karşılaştıkları, etkileşimde bulundukları bütün toplumların dinlerini ne yapmışlardır? Kabul etmişlerdir. Bu yüzden de bu tarihlerde, yani o dönemlerde Hitit ülkesine ne denmiştir? Bin tanrı ili denmiştir. Bakın, bin tanrı ili denmiştir. Yine Hititlere ait bir diğer önemli özelliğe baktığımız zaman milattan önce bin iki yüz yetmişte ne yapıyorlar? Mısırlılarla Kuzey Suriye hakimiyeti için e, savaşıyorlar. Ve bu tarihlerde çocuklar e, iki tarafta, yani ne Mısırlılar ne Hititliler birbirine e, bir üstünlük kuramayınca e, bin iki yüz yetmişte neyi imzalıyorlar? Tarihin ilk yazılı antlaşması olan Kadeş Antlaşması'nı imzalıyorlar diyebiliriz. Yani bu anlamda bakın e, anal adı verilen yıllıkları, Tavananna denilen kraliçeleri, başkentlerinin Hattuşaş olması, objektif tarih yazıcılığını başlatmaları, kabartma sanatının en güzel örneklerinden olan Yazılıkaya ve İvriz kabartmalarını yapmaları, e, bin tanrı ili olarak isimlendirilmeleri ve aynı zamanda tarihin ilk yazılı antlaşması olan Kadeş Antlaşması'nı Mısırlılarla imzalamaları Hititlerin en önde gelen özellikleridir diyebiliriz. Peki kimler tarafından yıkılmışlardır? Tabii ki Frigler tarafından yıkılmışlardır diyebiliriz. Hititler bu şekilde. Geçelim bir diğer uygarlığımıza. Bir diğer uygarlığımızda Frigler. Çocuklar, Frigler başkentleri bugünkü Ankara Polatlı yakınlarında bulunan Gordion şehri olarak karşımıza çıkıyor. Sağ tarafta gördüğünüz e, Gordion şehrinin e, kazılarına ait olan bir görsel. Yani Friglerin başkenti Gordion diyebiliriz günümüzdeki Ankara Polatlı yakınlarında. Yine en ünlü krallarına baktığımız zaman Kral Midas karşımıza çıkıyor. Çocuklar, Kral Midas tarihte eşek kulaklı Midas olarak da bilinmektedir. E, kulaklarının şeklinden dolayı kendisine böyle bir ünvan verilmiştir. Ve e, bu Midas ünvanı Frig krallarında daha sonra e, görülmekte. Yani Frig kralları bu ünvanı kullanmışlardır diyebiliriz. Aynı zamanda en büyük e, tanrıları çocuklar, yani başka bir ifadeyle aslında tanrıçaları Kibere'dir. E, toprak ve bereket tanrıçasıdır Frigler için diyebiliriz.
Yine Friglerin madencilik ve dokumacılıkta çok fazla ilerleme kat ettiklerini söylemek mümkün. Ee, sol tarafta gördüğünüz bir çengelli iğne, e, madenden yapılmış olan bir çengelli iğne. E, Frigler buna fibula diyorlar. Yine sağ tarafta gördüğünüzde Frig dokuma sanatının en önemli örneklerinden tapates adını verdikleri e, halılarından bir görsel. Yani Frigler madencilik ve dokumacılıkta oldukça fazla ilerlemişlerdir. Çengelli iğnelerine fibula, halı ve kilimlerine ise tapates denilmiştir diyebiliriz. Friglere ait bir diğer önemli özellik de şu: tarım için sert kanunlar yapmaları. Şimdi Frigler tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorlar ve tarımı korumak için de sert kanunlar çıkartıyorlar. Ve bu kanunlara göre eğer öküz öldürüyorsanız ya da saban kırıyorsanız bunun cezası ölüm. Bu yani tamamıyla tarımı korumak için yapmış oldukları veya işte çıkarmış oldukları bir kanun olarak karşımıza çıkıyor Frig kanunları. Peki Frigler kim tarafından yıkılmıştır? Frigler de Lidyalılar tarafından yıkılmışlardır diyebiliriz. Özetle söylemek gerekirse başkentleri Gordion, en ünlü kralları Midas, toprak ve bereket tanrıçaları Kibele, madencilik ve dokumacılıkta ilerliyorlar. E, madenciliğin en önemli örnekleri fibula denilen çengelli iğneleri, halıcılığın yani dokumacılığın en güzel örnekleri ise tapates dedikleri halı ve kilimleri, halı ve kilimleri diyebiliriz. Aynı zamanda e, tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorlardı. Bunu da korumak için sert kanunlar çıkarttılar. E, öküz öldüren ya da saban kıranın cezası ölüm, Lidyalılar tarafından yıkılıyorlar. Geçelim bir diğer uygarlığımıza çocuklar. Bu arada yine bir görsel. E, şu görseli de çok kısa anlatayım, ondan sonra diğer uygarlığa geçeyim. Burada bakın görselde e, kara saban dediğimiz e, toprağa saplanan e, ve hayvanlar tarafından çekilen, özellikle öküzler yani büyükbaş hayvanlar tarafından e, çekilen ve bu şekilde tarlanın sürülmesini sağlayan e, bir alet aslında kara saban. Yani bir yandan hayvan çekiyor, bir yandan insan e, yönlendiriyor diyebiliriz. Evet, bir diğer uygarlığımız Lidyalılar. Lidyalılar da Anadolu uygarlıklarından e, bir tanesi, hatta en önemlilerinden ki tarihe damgasını vuran uygarlıklardan bir tanesi. Kral Giges tarafından kurulan Lidyalılar günümüzdeki Gediz ve Menderes nehirleri arasında kurulmuştur diyebiliriz. Başkentleri Sart şehridir çocuklar. Ee, şöyle hemen haritasını da gösterelim. Yani bizim aslında Batı Anadolu topraklarına doğru kurulduklarını söylemek mümkün. Lidyalıların en önemli özelliklerinden birisi çocuklar, e, tarihteki ünlü kral yollarından, ya pardon önemli ticaret yollarından birisi olan kral yolunu yapmalarıdır. E, bu yol gerçekten e, günümüzdeki İran coğrafyasına kadar uzanıyor. Oldukça e, uzun bir e, ticaret yolu olarak karşımıza çıkıyor. Yani Orta Doğu'ya kadar, e, Batı Anadolu'dan Orta Doğu'ya kadar uzanan bir ticaret yolu. Kral yolunu yapıyor Lidyalılar.
Bir diğer tarihteki önemli e, icatları ise milattan önce yedi yüzlerde parayı bulmaları. Parayı icat ederek ne yapıyorlar? Hem ticari hayatı e, canlandırıyorlar hem de çocuklar ne yapıyorlar? E, takas usulüne son veriyorlar artık. Ve bu şekilde e, ne oluyor? Hem ticari hayat canlanıyor hem de insanlar artık e, mal yerine mal vermiyorlar. Mal alıp karşılığında para vermeye başlıyorlar. Toparlamak gerekirse Lidyalıları kuran Kral Giges. Batı Anadolu topraklarında kuruluyor. Bas, başkentleri Sart şehri. Tarihteki en önemli ticaret yollarından birisi olan Kral yolunu yapıyorlar ve aynı zamanda milattan önce yedi yüzlerde parayı bularak takas usulüne son veriyorlar ve ticareti canlandırıyorlar. Peki kimler tarafından yıkılıyorlar? Persler tarafından, İran coğrafyasından gelen Persler tarafından yıkıldıklarını söylemek mümkün. Gelelim bir diğer uygarlığımıza. Bir diğer Anadolu uygarlığımızda Urartular. Çocuklar, Urartuların başkentleri bugünkü e, Van yakınlarında bulunan Tuşba şehri. E, Doğu Anadolu'da kurulmuş olan bir uygarlık, yani şöyle bir toparlamak gerekirse Türkiye haritasını gözünüzün önüne getirdiğinizde Doğu'da Van civarında kurulan bir uygarlık Urartular, başkentleri Tuşba şehri. Madencilik ve taş oymacılığında oldukça fazla ilerleme kat ettiklerini söylemek mümkün. Bakın üstte madenden yaptıkları e, eşyaları görüyorsunuz. E, yani küpeler, bilezikler, farklı farklı süs eşyaları var. Bunları yapmışlar. Yani madencilik alanında oldukça fazla ilerleme kat ettiklerini söylemek mümkün. Yine bakın altta da çocuklar e, taş oymacılığını görüyorsunuz. E, bir arkeolog inceleme yapıyor orada. Yani taş oymacılığında da önemli e, önemli çizimler yapmışlar. Önemli e, bir ilerleme kat etmişler diyebiliriz. Peki sadece madencilik ve taş oymacılığı mı? Hayır. E, tarım ve hayvancılıkla da uğraşmışlardır diyebiliriz. Hatta e, tarımda sulama yapmak için günümüzde hala kullanılan Şamran kanalını yapmışlardır. Bu da bakın Şamran, e, Şamran kanalının e, görseli. E, yani bunu tarımda kullanmak için yapıyorlar ve günümüzde halen daha kullanıldığını söylemek mümkün. Lidyalılara ait bir diğer özelliğimize baktığımızda mezarlarını kayaları oyarak yapmışlardır ve ölülerini eşyalarıyla birlikte gömmüşlerdir. Bakın bizim e, İslamiyet öncesi Türk tarihini e, anlatırken aslında altıncı sınıfta bunu göreceksiniz. E, İslamiyet öncesi Türk tarihini anlatırken e, biz orada diyoruz ki eski Türkler e, ölülerini eşyalarıyla birlikte gömerlerdi. Bu, bu ne sebeple yapılmaktaydı? Bu ahiret inancının bir e, sonucuydu. Yani Türkler ahiret inancına sahip olduğu için böyle bir uygulama yapıyorlardı diye anlatıyoruz. Bakın burada da Urartularda da e, Urartuların ölülerini eşyalarıyla birlikte gömmeleri ölümden sonraki yaşama inandıklarının bir göstergesi.
Hatta şöyle bakın, mezarlarını da göstereyim size. E, mezarlarını büyük e, kayaların içine yapıyorlar. E, aile bireylerinin tamamı veya e, en önemlileri buralara yerleştiriliyor ve e, eşyalarıyla birlikte gömüyorlar ki öldükten sonra bu eşyaları kullanabilsinler. Yani aslında ölümden sonraki hayata inandıkları için öldükten sonra insanın yaşayacağını tekrardan başka bir alemde buna e, kanaat getirdikleri için, buna inandıkları için ne yapıyorlar? E, ölülerini eşyalarıyla birlikte gömüyorlar bu mezarları diyebiliriz. Toparlamak gerekirse başkentleri bugünkü Van yakınında bulunan Tuşba şehri dedik. Doğu Anadolu civarında kurulmuş olan bir uygarlık dedik. Madencilik ve taş oymacılığında oldukça fazla ilerleme kat ettiklerini söyledik. Yine tarım ve hayvancılıkla da uğraşmışlardır dedik. Tarımda sulama yapmak için e, kanal yapmışlardır ve bu kanalın ismi ünlü Şamran kanalıdır ve günümüzde hala kullanılmaktadır dedik. Aynı zamanda mezarlarını e, kayaları oyarak yapmışlar ve ölülerini eşyalarıyla birlikte gömmüşlerdir dedik. Yine bu, bu da bize, yani ölülerini eşyalarıyla birlikte gömmeleri de bize e, Urartularda neyi, neyin olduğunun göstergesiydi? Ahiret inancının olduğunun bir göstergesiydi. Peki kimler tarafından yıkılmışlardır? E, Medler tarafından yıkılmışlardır diyebiliriz Urartularda. Bir diğer uygarlığımızda çocuklar, Anadolu uygarlıkları içerisinde gerçekten farklı bir yapıya sahip olan, deniz ticaretiyle uğraşan bir uygarlık. Uygarlığımız İyonyalılar. Şimdi peki e, bu İyonyalılar nerede kuruldu? İyonyalılar günümüzdeki e, Batı Anadolu topraklarında kuruldu. Yani İzmir civarında kurulan bir uygarlık olarak karşımıza çıkıyor İyonyalılar. E, polis adı verilen şehir devletleri halinde yaşıyorlar. Yani e, merkezleri yok bunların. Yani tek bir merkezden yönetim yok. Örneğin Hititlerde olduğu gibi veya işte Lidyalılarda olduğu gibi e, tek bir merkezden yönetilmiyor çocuklar e, İyonyalılar. Yani şehir devletleri halinde farklı farklı bir yapılanma gerçekleştirmişler. Bu şehir devletlerinin en ünlüleri de e, Efes, Milet, Foça e, diye, diyebiliriz. E, yine çocuklar e, şunu söyleyelim. Bu şehir devletlerinde özgür düşünce hakim. Yani ne demek bu peki? Bu şu demek. E, şimdi İyonyalılarda özgür düşünce hakim, siyasi birlik yok, şehir devletleri halinde örgütlenmişler. Ve aynı zamanda bakın e, ne yapmışlar? E, dünyanın en önemli eserlerinden biri olan yedi harikadan biri olarak kabul edilen e, ünlü Artemis Tapınağı'nı da yaptıklarını söylemek mümkün. Peki bu özgür düşünce, deniz ticareti yani ticari etkileşim, yani ekonomik rahatlık, yani bunlarda para var.
Yani para var. Para varsa huzur da var. Özgür düşünce de var. E, bunların hepsini toparladığınızda ve üstüne üstlük bir ticari etkileşim, yani farklı coğrafyalara gidip geldikleri için farklı insanlarla, farklı kültürlerle, farklı e, yapılarla karşılaşıyorlar ve böylece özgür düşünce oldukça fazla e, gelişme gösteriyor İyonyalılarda ve önemli bilim adamları yetiştiriyorlar. Bu önemli bilim adamlarına baktığımız zaman bunlar e, Pisagor, ünlü matematikçi, devamında e, Thales, yine bakın e, Hipokrat ve tabii ki tarihin babası sayılan Herodot. Yani Pisagor, Thales, Hipokrat ve Herodot gibi dünyaca ünlü bilim adamları yetiştirmişlerdir diyebiliriz İyonyalılar. İyonyalıları şöyle bir toparlayacak olursak, öncelikle şehir devletleri halinde örgütleniyorlardı. Siyasi birlik yoktu. Günümüz Batı Anadolu topraklarında ne yapmışlardı? Ee, yerleşmişlerdi. Efes, Milet, Foça gibi şehir devletleri vardı. Deniz ticaretiyle uğraşıyorlardı ve özgür düşünce ortamı vardı. Yaptıkları en önemli mimari eser neydi? Yaptıkları en önemli mimari eser Artemis Tapınağı'ydı ve Artemis Tapınağı da günümüzde yedi harikadan biri olarak kabul edilmekteydi. Özgür düşünce, ticari etkileşim ve ekonomik rahatlık bilimin gelişmesini sağlamıştı. Pisagor, Thales, Hipokrat ya da Herodot gibi önemli bilim adamları yetiştirmişlerdi diyebiliriz. Yine şunu söyleyelim. E, Thales'in kurduğu Milet Okulu var çocuklar. Bu okuldan da bir görsel gösterelim. Bu Milet Okulu'nda e, bilim konuşuluyor, felsefe konuşuluyor. Yani bakın İyonyalılar da özgür düşünceye çok önem vermişler. Bu yüzden de e, neyin gelişmesini sağlamış bu? Bilimin gelişmesini sağlamış diyebiliriz. Evet, bugünkü dersimiz sona erdi. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sevgiyle ve sağlıkla kalın. Kanala da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.